Yıldırım Barış Çapkın numara 34.
Çeksin çeksin. Arda şapkanı ver.
Merkez 76 52 Zümrüt Evler.
Arda.
Topal sokak üzerinde boş arsada.
Ne oldu, geçmiş olsun. Sıkıştınız mı? Kardeşim geçmiş olsun.
Abi.
Yaralı mısın? Var mı yaran bir şey?
Yok abi bir şey eyvallah.
76 ile 2 Yiğitler. Ceyhan 304 sokak. Yiğitler Ceyhan 304 sokakta kavga.
Abicim, ha sen mi zorladın?
İtfaiyeci
Dur abi dur.
Sizi konuşuyor efendim. Esenler Mahallesi. Etkilenmiş.
Lazım abi.
Yok. 112 hastaneye kaldırdı. Biz burada 76-83'le beraber konunun gereğini yapıyoruz efendim.
Anlaşıldı ve uzun hattan 16-16'dan görüşelim. 76-55 anahtar intikal etmiyor.
76-55 merkez. Bölge ekiplerinde konu mevcut. Geçmeli geçecekler tamam.
732. 76-52 merkez 76-94. Mavi renkli araç ile ring halinde olan şahısları bu müracaat şahsı
Bunları tekliyor bunu, açıyor bunu.
Aynı anda 3 maç
bir şekilde bilgi aktarıyor. Ayrıca şahıs ikamete sığmış, ikamete iki talepleri mevcut.
Galatasaray Fenerbahçe.
76-55 merkez. 99 ekibimiz üzerinde gözüküyor ama ben bir görüntü alacağım.
Tamam, tamam. Bir daha çevirecek. Dur. Bir daha çevir. Çevir.
Abi.
Bakın. Evet. Başka var mı bildiğin?
Yok.
Bir tur daha dönmesi lazım.
Yok abi yok.
Az önce nasıl dönmüş
Dene bir daha.
Bir daha dene.
76-55.
Gel gel, tamam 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 bekle. Tamam çıkar. Tamam çıkar.
Hoca Taşkın İhtar Sokak numara 2 Atılgan Apartmanı.
Gel buraya gel.
Gel buraya gel.
Komşu
Yok abi.
TC'ni biliyor musun?
Yok abi.
Ceyhan Ekspresi bulunduğu binada.
Abi markete çıkmıştım. Allah çok korktum abi ya. İçeri girdim. Tuvaletimi yapayım derken arkadaşlarımla markete gitmiştik. Bir baktık abi kapı kolu sıkıştı. Orada çok kötü dakikalar yaşadım abi. Daral mobim de var biliyorsunuz. Çok kötü oluyorum abi yani.
Arkadaşımızın tuvaleti geldi. 1 lirayla çalışıyormuş makina. Gittik tuvalete, ondan sonra girdik 1 liraya attık falan. Tam tuvalete girdi arkadaş, çıktı tak diye kapı kilitlendi. Sonra daha çok geriye falan geldi abi. Ondan sonra polis ekiplerini aradık, itfaiye ekiplerini aradık. 2 saat falan sürdü. En sonunda kurtuldu arkadaşımız. Polis ekipleri falan aldı işte. Bu kadar abi.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ya beni aradığında ben evdeydim. Hemen çıkıp geldim. Arkadaşımız baktığımız sıkışmıştı. Hemen itfaiye ekiplerini aradım. 2 saatten sonra kurtardık sonunda arkadaşımızı. Şu an mutlu. Bayağı korkmuş arkadaşımız. Evet, bayağı bayağı korkmuş evet.